Arkadaşlar merhaba. Bugün size analitik geometride eğim bulmanın nasıl yapılabileceğini gösteren bir formülü vermek istiyorum. Bakın analitik düzlemde A beşe iki noktası, B sekize üç noktalarından geçen doğrunun eğimini bulun. Eğim aslında tanjant alfa ile bulunurdu. Doğrunun yatayla yapmış olduğu açının tanjant alfasıyla bulunabilir. Eğer ben bu doğrunun şeklini, grafiğini görmüyorsam, açısını bilmiyorsam, verilen iki noktayı kullanarak da ben bunun eğimini hesaplayabilirim. Y'ler farkı bölü x'ler farkı aklımızda daha kolay kalabilir. Y'leri y'lerden, x'leri x'lerden çıkararak m eğimini bulabiliriz. O zaman bana verdiği noktaya, noktalardan geçen doğrunun eğimini bulmak için y ikiden y bir değerini çıkaralım. Yani y'ler farkı üç eksi iki bölü x iki değerinden de x bir değerini çıkararak kolaylıkla eğimini hesaplayabiliriz. sekiz eksi beş bana eğimini verir. Buradan eğimim bir bölü üç olarak kolaylıkla bulunabilir. Tekrar söylüyoruz. Y'ler farkı bölü x'ler farkı bize iki noktası bilinen doğrunun eğimini verecektir arkadaşlar.